Ülke bulmaca.
Yastıklarla.
Yastıkla bulacağız. Arayacağız ülkeyi böyle.
Bilemeyen yastığı yer.
Aa, bok gibi sunuyoruz ya.
Ha abi yiyeceğiz amına koyayım ya. Challenge.
Ekranda ülkeler çıkacak. Bilemezlerse vuracağız. Bilirlerse bilemeyeni vuracağız.
Hazır mısın?
Başla.
Hazır.
Başla başla.
Sen başla abi. Kazakistan. Ben söyledim bence. Kazakistan.
Bence de sen söyledin.
Özge söyledi.
Ya ama çok milimetrik bir fark ama bu.
Evet, sen söyledin. Evet.
Ağzında kalmayayım bayrağın kenarında.
Bir şey diyeceğim. Sen hızlı başladın, ben erken bitirdim ama ben
Hı.
geçiyorum o zaman.
Geç. Japonya.
Japonya.
Sen söyledin Ozi.
Bir şiirde benden. At yalanını s**in ananı. Namık Kemal.
Bir kere değil miydi?
Sen daha mı hızlı söyledin?
Ben önce söyledim.
Ben evet.
Tamam.
At yalanını s**.
Buna sen basar mısın? <laughs> Ukrayna.
Anam. İğrenç tavuk. Ah.
Basıyorum, hazır mısın?
Bir de ulti attı en son.
Gelecek mi? Şimdi buzul pençe geldi ters tarafa ve
Geçtim. Polonya.
Ay ay.
Öyle mi acaba?
Bilmiyorum. Ben de Polonya'ya benzettim. Hazır mısın? Bastım, bastım. Kazakistan.
Kazakistan. Ama bu evet, şey.
Bu çıktı ama bu sayılmaz. Tamam, tamam, tamam.
Evet.
Tamam, tamam. Ben hızlı söylemiştim, lanet olsun.
İspanya.
İspanya. Ben hızlı söyledim.
Tamam.
Özlem durmuyor.
Hazır mısın? Bastım.
Evet. Hindistan.
Evet, Hindistan.
Daha kuvvetli vurabilmek için koltuğa çıktı.
Bas. Geçiyoruz. Geçtim.
Yoruldum.
İs İsrail şey Filistin. Suriye.
Değil, değil, değil.
Kim o?
Bilmiyorum, geçtim.
Ama hiçbiri değil.
Ne dediniz ama?
Türkiye. Ne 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 bence aynı yerdeydi.
Ben hızlı söyledim.
Ben o zaman ben hızlı söyledim.
Senin sesi daha gür çıktığı için sen söylüyormuşsun gibi geliyor bana.
Aynı anda söylediniz bence.
Tamam.
Evet.
Ulan hiç mi vicdanınız? Ulan bir kere dürüst olun. Ulan bir kere adam olun lan.
Bana var geldi.
Çin.
Çin. Aa, ben geç söyledim.
İşte cesaret, işte feraset.
Evet.
Bana niye vuruyorsun?
Sektirdim sektirdim
Yetiştiremiyorum alttan vurur.
Geçtim.
Hollanda mı bu?
Hollanda mıydı bu? Hollanda'ydı değil mi?
Ben de.
Bence değil. <laughs> Bence ama.
Bir Belçika.
Almanya.
Hayır Belçika.
Aa, Belçika, Belçika, evet Belçika. Aa!
Refleks Almanya dedim biliyor musun?
Ne?
Ben hiçbirini...
Singapur.
Biz hep dayak yiyeceğiz.
Singapur.
Hayır. Şili. Şili. Şile. Şili. Değil mi lan Şili? Singapur değil de.
Singapur değil mi? Şili mi? Singapur'la Şili'ye bakacağım.
Vurun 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 Şili Şili. Vurun. Bir kere dayak yedim ben biliyorum.
Geçtim, geçtim. Japonya, Kore.
Bu Güney Kore.
Ay Güney Kore.
Bana niye vuruyor? Bu Japonya.
İyi yok. Sana Güney Kore nasıl bilmem sen? Göndereceksin bizi ya.
Geçtim. Belçika.
Çıkmıştı.
Evet evet evet.
Brezilya.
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 Abi.
Ben sanki Ozan daha sonra söylemiş gibi.
Bana da öyle geldi de.
Tamam bekle dur bu sayılmaz. Yok. Söylemeyeceğim. İngiltere.
Sen nasıl? Ben bunu ben de biliyorum.
Lan ben de biliyorum. Yavaş söyledim sadece.
Ama şu ana kadar ben bir tek bunu biliyorum.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu kabul olur mu? Ben benim söyleyeceğim şey İngiltere bayrağı değil, Birleşik Krallık mı?
Doğru.
Oğlum
Yo, İngiltere Birleşik Krallığı.
İngiltere bayrağı farklı. Şey, şey, beyaz üstüne kırmızı artı.
doğru beyaz kırmızı artı var.
Aa.
Bu Birleşik Krallık.
Benim öyle bir bilgi sahip değilim.
Aynı yer değil mi zaten?
Bilmiyorum.
Aynı yer ama bayrakları farklı. Şimdi biri içinde varken bayrağı farklı, biri...
Tam Avusturya mı? Ne o?
Tamam şimdi kızlar geçsin.
Kazakistan.
Oğlum sakin ol lan.
Dokun ekrana.
Of. Onu biliyoruz.
Beni ilgilendirmiyor.
Hazır mısınız?
Bu ne lan?
Oo.
Bir şey diyeceğim, bu düştü de.
İspanya.
Hayır.
Çekya, Çekya.
Hayır.
Aa!
Dur ona da
Neydi lan bu?
Kanada.
Aa, doğru doğru.
Abi kafayı mı yediniz ya? Ciddi olamazsınız ya.
Lionel Messi.
İspanya mı?
Hayır.
Neresi ya?
Bana bir daha.
Arjantin. Mauro Icardi.
Türkiye.
Ya niye uçurdun?
Yavaş vur lan. Of.
Akciğerlerim ağrıdı.
Brezilya.
Ekvador.
Guatemala.
Ya biz hiçbir şey bilmiyoruz.
Değil mi?
Ya böyle böyle.
Ya daha demin söyledik ya.
Ya daha az önce söyledik. Şili dedik ya.
Geçiyor muyuz lan?
Evet geç.
Biraz daha dayak yiyeceğiz.
Bildiler mi Türkiye dışında ya?
Yok. Ee,
Fransa.
Oo!
hayır ya.
Ekvador. Japonya.
Japonya.
Ben söyledim.
Öf bu ne ya?
Ay burası neresiydi ya?
Burası...
Filistin.
Değil değil ya.
Nasıl bilmezsin Filistin bayrağını her yerde asılı. Of geçiyorum.
Geç.
Fransa.
İtalya.
Aa, aa!
Kadına şiddete karşı asla ama asla sessiz kalmamak gerek.
Az önceki Fransa ise bu nasıl Fransa olabilir?
Aynısı gibi hissettim. Aynısı gibi hissettim.
Geçiyorum.
Ekranda Totti yazıyor.
İngiltere, Birleşik Krallık.
Aynı yer işte.
Yani bu çok şey de değil ya.
Aynı yer işte.
Değil.
Geçtim. Güney Kıbrıs.
Güney Kıbrıs mı?
Güney Kıbrıs. İsterseniz bakın. Güney Kıbrıs.
Bu arada direkt Kıbrıs değil mi orası?
Cyprus.
Direkt Kıbrıs olarak geçmiyor mu?
Aa, Güney Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs ayrılıyor.
Bulmam gerekmiyor mu?
Kuzey Kıbrıs'ın farklı, Güney Kıbrıs'ın farklı.
Hemen bir bana bakar mısın?
Bir şey diyeceğim. Kuzey şey Kuzey Kıbrıs bize ait olan yerin bayrağı beyaz üzerine kırmızı çizgili al bayrak.
Bilmiyorum.
Bizim K K T C bayrağı.
Sadece bizim kabul ettiğimiz ya, o yüzden Kıbrıs tek.
Evet. Aşağısı da o bayrak.
Bunu videodan sonra tartışalım.
Tamam.
İşte ben buna kör cahil diyorum. Bu, bu insanı aydınlatamaz.
Bakarız ya.
Tamam, sonra geçeriz. Aa, ben biliyorum lan bunu. Libya. Mısır.
Mısır.
Mısır değil, Libya.
Dubai. Neresi burası siz de bilmiyorsunuz.
Vuruyorum ben.
Ben de
Ben Uruguay.
Ne?
Uruguay.
Brezilya. Brezilya. Şey gibi mi söylesek ya, bu Miss Universe'dekilerin söyledikleri var ya.
Olmaz.
Brezilya.
Brezilya.
Israel. Israel.
Bu da çıktı.
Çıkmıştı çıkmıştı.
Kızların cehaletini gördünüz. Bilgisizlik desen, kültürsüzlük desen.
Bir Azerbaycan falan çıkmadı ya.
Hiç ya, saçma sapan ülkeler.
Türkiye çıktı Allah'tan. Türkiye'yi bildik çak be.
Evet, video cahillik kokuyor, kültürsüzlük kokuyor, leş kokuyor video.
Ay çok başım ağrıdı.
O yüzden abone ol, destek ol, bilgilenelim.
Eğitim masraflarımı karşılamak isterseniz.
Kitap alacağız.
Bilmemek ayıp değil, öğren.